Proje ekibiniz birden fazla zaman diliminde çalışan bireylerden oluşmakta ve bu durum iletişim zorluklarına yol açmaktadır. Önemli mesajlar kaybolmakta ve ekip üyeleri kendilerini projenin ilerleyişinden kopuk hissetmektedirler. Dağınık proje ekibiniz için etkili iletişim protokollerini nasıl oluşturursunuz? A. Ekip üyelerinin mesaj bırakabileceği, saat dilimlerinden bağımsız olarak anında yanıt beklenebilecek yedi yirmi dört bir sohbet odası uygulamak. B. Yalnızca genel merkez için uygun olan bir zamanda, proje güncellemelerini özetleyen haftalık, herkesin katıldığı bir toplantı ayarlamak. C. Düzenli güncellemeleri, eşzamanlı olmayan iletişim araçlarını ve tüm saat dilimlerine uygun planlanmış toplantıları içeren yapılandırılmış bir iletişim planı oluşturmak. D. Herkesi kendi zamanında bilgilendirmenin en kolay yol olduğunu varsayarak tüm iletişim için yalnızca e-postaya güvenmek. P M P eğitimleri için İstanbul Kurumsal Gelişimi tercih ediniz. proje yönetimi nokta com web sitemizi hemen ziyaret ederek kariyerinize değer katın.